Özçağ hayırdır?
Abi üşüdüm ya, çok soğuk ya.
O kadar mı soğuk? <laughs>
Gerçi bu da füze gibi de. <laughs> Ucu tutuştum, havaya uçacağım gibi.
Daha farklı bir şey olmasın da.
Ay'a çıkan ilk Türkmen olacağım abi.
Ulan Özçağ <laughs> alemsin ya. Merhaba dostlar. Biz yine yollardayız. Her zamanki gibi. Bugün niyetimiz normalde bu hafta sonu kanallara gitmekti. Fakat kanallarda bu hafta sonu bu hafta içi bol yağmur olduğu için kanallar çamur ve ulaşmak, gitmek çok zor olduğu için biz tekrar baraja döndük. Bugün rotamız Feke Barajı. Feke Barajı'nda Özçağ'ın dediği gibi yeni taktikler deneyeceğiz. Kısmetimizi arayacağız. Mısır'la, boiliyle. Ekipte bugün yine misafirler var. Kaptan şoförümüz Mustafa. Merhaba Mustafa.
Merhaba merhaba.
İyi yolculuklar.
Bol şanslar.
Bol şanslar, kısmetimiz bol olsun ve ekibin yeni demeyeyim de eski yeni üyesi Ethem. Ethem nasılsın?
İyidir abi, sen ne yapıyorsun, iyisin?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Ne diyorsun bugün Ethem?
Vallahi abi bugün hırslı konuşmayacağım. Geçen de hırslı konuştuk. Hiç bir vuruş alamadan geldik. Bugün kısmetimize bakacak Allah izin verirse.
Yeni stillerim vardı.
Yani <laughs> yeni stiller denememiz lazım abi.
<laughs> Yok, yeni stil susmak galiba.
Tamam abi.
<laughs> Ertuğrul sen ne diyorsun?
Tamam o iş.
Tamam değil mi? Çünkü Özçağ öncü kuvvet olarak, Akıncı Birliği olarak Özçağ Feke'de şu an. Bizi orada bekliyor. Kokluyor değil mi oraları şimdi?
Şu kadar yüklediğimiz malzemeye balık da yakalayamıyorsak yazıklar olsun bu balığa.
Harbiden o da doğru yani.
Bize yazıklar olsun oğlum. Balığın ne suçu var?
Arabanın arkası dolu. Arka koltuk komple dolu. Ya Rabbim sen rızkımızı açık et.
Ev taşıyor ya.
Harbiden ev taşıyoruz gibi. Olacak inşallah Allah'ın izniyle.
Olacak, olacak, olacak. Oğlum, hafta içi kanallar.
Allah'tan ümit kesilmez. Hafta içi kanallar evet inşallah. Ama bugün de elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Allah kısmet ederse.
Çünkü Mustafa'yı biliyorsunuz, Mustafa asla pes etmez. Bugün de göreceğiz inşallah. Sabaha kadar mücadele edecek.
Ben Ethem'den bugün ümitliyim.
Aynı Kılıçdaroğlu gibi yeniliyor, yeniliyor, pes etmiyor.
Ha. Yok. <laughs> Ethem'le birlikte bol bol odun yakacaklar gibime geliyor bugün.
Abi geçenki gittiğimizde bir tonun üstünde yaktık.
<laughs>
Ben buna <laughs> kefilim yani. Ben taşımaktan yoruldum. Odun yanmaktan yorulmadı. Bugün de bakacak Allah izin verirse.
İnşallah evet. Feke Barajı'nda görüşelim. Ertuğrul bu yürüyüş ne şimdi?
Allah akıl fikir versin. Asfalttan iyi kozan içindeki asfalttan doğru düzgün.
Harbiden lan. La ama Feke Belediye Başkanı takdir etmek lazım. Abi çalışmış arkadaş. Yani balıkçılara hizmeti görüyorsun değil mi?
Binmem lan o arabaya.
Görüyorsun değil mi? Özcan nasıl yol gösteriyor? Bak görüyorsun, bak bak ama bak bak. Sanki pilot.
Sanki Airbus'ın gidiyor böyle.
Ha.
Aha döndü yolda suyun içinden geçeceğiniz oğlum.
<laughs>
Bu ne lan?
Oğlum şurada lastiği yarar bak. Şu taşın üstüne vurayım dese, kenardan gideyim dese yarar.
Oo.
Var mı da öyle bir şey?
Küçük var. Şöyle şöyle uzatmalı.
Ha, ya, küçüğün birini alak gidelim işte küçüğün birini.
Var var. Şu...
Ya şuna birazdan ateş verdik mi?
He.
O yanmaz. Yanmaz lan.
Yanar yanar.
Fazla ileri gitmesin ya.
Özcan sen bizim geçen karşıdaki avdaki yaktığımız odunu biliyor musun? Bir tonun üstünde odun yaktık biz geçen
Nerede?
<laughs>
karşıda.
Evet dostlar, meramıza geldik.
Bayağı düşmüş.
Bu kaçıncı gelişiniz buraya? 3 mü 4 mü?
80 üçüncü burası.
Üçüncü mü?
Yok yok iyi iyi.
Yok yok, iki tane var onlar. Alemci onlar.
Ama arabayı şöyle yukarı al Mustafa.
Eşyalar indirin indirin.
Çıkacak olurlarsa.
Şu araba bizim mi?
He. Benim.
Ha senin mi?
Benim Jaguar.
Ha tamam tamam. <laughs> Bakayım Özcan Jaguar'ına.
Jaguar'ı da çek abi.
<laughs>
Zaten benim istediğim araba.
Elemin molası.
Evet birazdan görüşürüz dostlar.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın Özcan.
Kolay gelsin Ethem.
Sağ olun.
Evet bugün ne kullanıyoruz? Küspeli takım ve yaylı takım. Küspeli takımda boili ve mısır takacağız. Boililerimiz burada. Görüyorsunuz, mısırlarımızı da kendimiz haşladık. İri mısırlar. İnşallah bakalım bugün vuruş bekliyoruz. Özcan sen de buradasın.
İnşallah inşallah.
Üstad da burada. <laughs> Allah'ın izniyle inşallah alacağız.
İnşallah.
Özcan kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsun? Hazırladın mı takımları?
Vallahi takımları hazırladım, atmaya gidiyorum şimdi.
Aa, biri mısırlı, biri küspeli.
Evet.
Pardon, boilili.
Bu el, evet.
Hadi bakayım. Kolay gelsin, rast gelsin.
Sağ ol abi.
Evet, hadi bir takım daha Ethem hazırlamış.
Ethem bir tane daha hazırlamış. Onu da götürüp.
Hadi bakalım, götür bakalım. Ertuğrul kolay gelsin. Rast gelsin. Mustafa sana da kolay gelsin.
Bakacağız.
Evet dostlar. Gezer kurşunlu yılan dili oltamız. Bunu yatak bölümüne götürüp bakın 2 adet boili, kuru boiliyi kurşunla birlikte içine koyuyorum. Bunlar da hazır kuru yemlerimiz. Açabilirsem poşeti, içini kuru yemle dolduruyorum. İçinde alabalık yemi, boili kırıntıları, kuru ekmek ve kedi maması var. Somonlu kedi maması. Bu aynen düştüğü yeri ne yapacak? Yemleyecek. Kenardan yırtıyoruz poşetimizi. Her iki taraftan da. Düğümledik mi? Bomba hazır. El bombası hazır. Ama düğümleyebilirsin. <laughs> Şu kenarları iyice tutarsam.
Bitti mi?
Evet. Paket hazır Ertuğrul.
Tamam abi.
Birazdan bunu uçuşa götüreceğiz bakalım.
Ben şu kayanın oradan attım. Şuradan taştan at. İşte şöyle attım ben ikisini.
Sol tarafa doğru mu attın?
He. Sen de şuradan at abi. Eldiven orada bak.
Tamam.
Biz geçen sefer şu demire bağlamıştık abi bak. Kayanın üstüne kadar düştü.
Su bayağı düşmüş. İki tane buraya atmış. Biz de şuradan atalım. Birini buradan atalım. Birini buradan.
Derin burası abi. Abi kolay gelsin.
Sağ olasın bak, yem poşetiyle birlikte yemimizi.
Bir dakika ışık vuruyor. Heh, şimdi daha iyi görünüyor ışık vurduğunda.
Buralar derin, fazla uzağa atmayacağım.
Evet.
Ya Allah ya bismillah.
Direkt düştüğü yeri yemleyecek. Diğerini de alalım. Sen de miydin?
Ben de abi.
Hafif. Bunu da dedelim. Gördün mü bak nasıl?
Evet.
Bunu da şuradan atalım gene. İkisi birbirine yakın olsun. Hadi bize rast gelsin işte bak iniyor.
Evet.
4,5 metrelik bir kamış daha geliyor.
Komşularımız
Satacak adam arıyor.
iki adet, iki kişiler, iki balıkçı dostumuz var.
Hayırlı 109 lira, 109 lira.
109 liraya aldığım kamıştan bir ay geldi.
Şu benim büyük kamış yok mu? Onun 30 santim büyüğü.
Hayır, sürekli çekiyor.
Bilmem ne şu işte. Uzak atıyorsun uzak. Sallamaları biz o kadar uzağa atamam.
İyi yemle, iyi yemle.
Hamur at.
Atışı zayıf, atmasını bilmiyor.
Gece vurmaya başlar da hamur yetmez ki.
Anlamadım Özçe.
Atışı zayıf, atmasını bilmiyor.
Ne diyor Ertuğrul bu gene?
Boş konuşuyor.
At bakayım şunu bir. Görüyor musun bu adam basketçi gibi attı. Eline kondurdu. İyi yemle, iyi yemle.
Bir işe yarar.
Yemle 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 yemle. Balık gelsin.
Ertuğrul.
Heh.
Benim büyük rata vuruyor ha.
Hemen canlı yayında bağlanalım Mustafa.
Yok abi, nerede vuruyor, nasıl görüyor? Hiç.
İpi topladı geri bıraktı.
Ölse
Ya senin o ne onun ismi tansiyonun düşmüştür.
3 kilo öylesi toplayıp bırak.
İpi gerdi geri bıraktı oğlum.
Evet, bugünkü menüde menemen <laughs> her zamanki gibi <laughs> ve ama aynı zamanda ne var?
Kavurma.
Saç kavurma var. Evet. Şefimiz hazırlık içerisinde. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne aşamadayız?
Vallahi abi, biberleri, soğanları doğradık.
Bekleme aşamasında. Beni bekliyor. <laughs> Tava tek olunca mecburen <laughs> kademe kademe yapmak zorundayız.
Çekiyor abi.
Birazdan diğer şefimizi göreceğiz bakalım.
Burada da mı tahta?
Ne var ne yok Ertuğrul?
Abi limitler dahilinde.
Limit.
Evet. Bu sıra gelmiş.
Hadi hayırlı olsun.
Tamam.
Siftah.
Şuraya koyuyorum kepçeyi.
Hepimizi koşturdu bak.
Heyecan.
Yani. Sallanıyor.
Bırak. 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 Bırak kendi çıkarsın.
Geleyim mi lan?
Takmış takmış.
Hissediyor musun bir şeyler?
Bırakın dursun ya.
Özce hayırdır?
Abi üşüdüm ya, çok soğuk ya.
O kadar mı soğuk?
Gerçi bu da füze gibi de.
<laughs>
<laughs> Ucu tutuştu, havaya uçacağım gibi.
Daha farklı bir şey olmasın da.
Aya çıkan ilk Türkmen olacağım abi.
Ulan ya, <laughs> alemsin ya. <laughs> Of, of. Akşam akşam güldürdü bizi. Ethem kardeş kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Geleneksel metotlara dönmüşsün.
Aynen abi.
<laughs> El oltası. O ne? Çam dalı mı?
He abi çam dalı. Yapacak bir şey yok.
Şimdi yani getirirsen koca bir sazan da vallahi kendimi suya atarım.
Vallahi abi orada bir kaya dibi buldum. Az önce gördüm, gidip oraya bir deneyeceğim abi şansımı. Karadeniz'de bir video var. Karadenizler böyle gidip ellerine misinayla avlıyorlar.
Hı.
Onda da bu kara ağaç diye bir ağaç var. Onun dalını kesip yapıyorlar abi, avlıyorlar.
Hı. Yaş dal.
He. Bizimki biraz kuru ama yapacak bir şey yok.
Bulabildiğim en doğru dal bu. <laughs>
En doğrusu bu.
Allah doğru yoldan ayırmasın kardeş.
Amin abi. Amin.
Hadi sana rast gelsin, kolay gelsin. Evet. Kolay gelsin gençler.
Sağ ol abi.
Yatış pozisyonu yaklaşıyor galiba. <laughs> Evet.
Şimdi bunu bu tarafa çevireceğiz Ertuğrul. Buraya şey dar geldi. Şöyle çevireceğiz.
Bir dakika Özcan, şunu da bir oturtak.
Evet, onu da üste geçelim. Ama çadır güzelmiş ama ha.
Şimdi içi dışı ne var? Şöyle çevir. Orayı çek. Bura dışı. Şey, bura öne gelecek.
Öne şu taraf şöyle.
Heh.
Ama böyle herhalde işlem mi fermuarlı?
Çadırımız sonunda hazır. Teşekkür ederiz bunu gönderen dostumuza, balıkçı dostumuza hediye eden.
İşte çek. Çek abi. Gergin olan o abi.
Abi vurdu buna.
Bunda bunda dur.
O abi o. Çek onu çek.
Dur. Almamış.
Almamış ne ya? Bayatımı çangır çingir ettirdim.
Alık değil abi, alık değil. Işıklar söndü mü?
Aldı.
Abi afiyet olsun.
Teşekkür ederim Özşah.
Kumpir mi abi o?
Evet, şefimizin eline sağlık. Ethem Bey, elinize sağlık.
Efendim abi.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun abi.
Ama sosları eksik.
<laughs> Yapacak bir şey yok abi şu anda ona.
Ama gerçekten tam kıvamında.
Yani.
10 numara.
Afiyet olsun abi, afiyet olsun.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Ertuğrul Bey, siz niye yemiyorsunuz?
Afiyet olsun.
Yapma sana kardeşim. Daha da bana bulaşma.
O adamı çektim.
Önce niye öyle gariban gariban bakıyorsunuz? <laughs>
İçeride onun fen var. İşte var, işte abi. Oradan değil. İşte var. İçten çekme. Onun öbür tarafında bir tane daha var içinde.
Bize iyi geceler. Ertuğrul! Günaydın.
Günaydın abi.
Kalk, kahvaltı hazır, kalk.
Tamam, kalkıyorum.
Ulan yatmaya mı geldin sen buraya ya?
Doğru.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Hadi hadi uyan. Kalk kalk.
İçeriye fırın gibi yapmış abi.
Balık var mı?
Ha?
Balık var mı Özcan?
Var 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 var.
Var.
Acayip vuruş var. Başladı vuruş yeni. Hadi kalk.
Vuruşayım mı?
Vuruş iyi, vuruş iyi.
Tamam, geliyor.
Hadi kalk, kalk bakayım sen. Tamam. Günaydın. Güzel çocuk. <laughs> Günaydın dostlar. Öztürk kardeşler iş başında. Lanetem adamsın ha. Hiç uyumadın lan.
Yapacak bir şey yok abi.
Özça vallahi kaytardın gibime geliyor sen dün akşam.
Vallahi kaytaranlar belli abi.
Belli mi? <laughs>
Videonun en son çekim saat 10.30'da, ondan sonra.
Ondan sonra da siz balık yakalamışsınız bayağı ya.
Balıkları görmedim bile abi.
Balıkları göremedim bile.
Görmedim balıkları.
Evet, doğru söylüyorsun. Yaşlılık böyle bir şey mi Ertuğrul ya? Ama burada bir yaşlı kurt daha var. Uyumayan kurt.
Hamur bitti hamur.
<laughs> Hamurum bitti. Tam balığın vuracağı zaman hamur bitti.
Hamur yapıyor.
Kepçe getireyim mi?
Boşta ya çok beri geldi.
Özcan mı çekiyor?
He.
Özcan çekiyorsa.
Ama Mustafa duruşa bak.
Getir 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 getir.
He?
Gitmedi lan Özcan.
Dur dur geldim dur.
Limit aldım.
Dur abi dur, çok girme.
Ah. Hayırlı olsun Özcan.
Sağ ol abi de limit altı.
Limit altı olsun, bırakırız yani. Ya önemli olan bunu hissetmek.
Ama çekmek. Evet.
Göster bakayım şöyle kaç santim falan.
Çıkartayım da abi kancayı. Tahminim bir 30-35 abi.
O akşamki yakaladıklarınızı da onları da salalım. Bana göstermek için tutmuşsunuz ya. Hadi bakayım. 30 santim anca.
Evet.
Hadi hayırlı olsun. Salabilirsin.
Tamam.
Evet, dur bana doğru uzat. Uzun. Ha, uzun. Ha. Uzun. 42 santim geldi sazanımız. Günün sonunda büyük olan bu. Gün sonunda bu. Dostlar biz geri dönüyoruz ama önce bir Feke'ye uğradık. <clears throat> Özcan arabayı değiştirecek. Evet. Ufak bir ilçe, şirin bir ilçe. Feke Belediyesi. Bura şey yolu muydu Özcan?
Bura Mansurlu yol abi.
Mansur yolu değil mi?
Evet.
Mansur yolu. Evet.
Maran, Mansurlu buradan gider abi.
Evet. Bu da meşhur stadı. Feke stadı.
Çok top oynadım abi burada.
Allah Allah.
Ha.
İleride yatılı bölge okulu vardı değil mi?
Evet, düşmüşler.
Mansurlu yolu üzerinde.
Evet, düşmüş bölgesinde.
Ha. İki defa bu yoldan ben Mansurlu'ya gitmiştim. Yol eskiden kötüydü ama şu an bilmiyorum ya.
Şimdi ya %90 asfalt abi.
Güzel.
Ama asfalt da bozuluyor.
Ama manzarası güzeldi yani.
Yama yama yama. Evet.
Allah var yolun.
İtfaiyede çalışıyor da.
Ama şu yolun güzelliğine bak ama ya. Bir de Pınar gibi bir şey mi vardı orada?
Çeşme var abi şurada.
Çeşme vardı.
Çıllıpınar. Burada lokanta var. Buranın yemekleri çok güzel abi.
Feke güzelleşiyor yani.
Evet.
Ahmet Sel Başkan'a da buradan selamlar. Burada mesire alanları var.
Evet. Varsaklar Parkı.
Merhaba dostlar. Biz geri dönüyoruz. Bugünkü avımızı sonlandırdık. Grubumuz ikiye ayrıldı. Ayrılmak zorunda kaldık. Arkadaşlar Kozan'a doğru geri gittiler. Biz de Özçay'la Feke'ye geldik. Özçay'ın arabasını teslim aldık. Evet, güzel bir av günüydü. Hava soğuktu. Yaklaşık 6 dereceydi. Akşam gece. Çadırımızı kurduk. Çadırı denedik. Çadır gayet konforlu, gayet güzel. Teşekkür ederiz o dostumuza bizi çadırı hediye eden. Aynı zamanda balık su bizim gittiğimizde su çekiliyordu. Gece 12 gibi çekilme durdu. 12'ye kadar vuruş alamadık. 12'den sonra su yükselmeye başladı. Tekrar yavaş yavaş vuruşlar aldık. Bir tane 42 santimlik bir sazan. İki tane de limit altı, yani 35 santim civarında sazan vardı. Onları geri bıraktık. Limit üstü burnu sivriler vardı. 15 tane yakın, 25-30 santimlik, 35 santimlik. Hatta bir tanesi 40 santime yakın vardı.
Yarım kilo geliyordu abi.
Yani yaklaşık, hayır o yaklaşık 1 kiloya yakın vardı o burnu sivride. Yani zevk aldık mı? Aldık. Güzeldi. Ama şunu tavsiye ederim gerçekten. Suyu kontrol edin. Su ne zaman yükselmeye başlıyorsa, yükseliyorsa ya da barajı kapağı açık değilse o zaman gidin. Ben inanıyorum ki Feke Barajı o dönemde gittiğinizde mutlaka balık verecektir. Sen ne diyorsun Özcan abi? Nasıldı bugün?
Abi suyun dengesiz olması çok etkiliyor.
Evet. Yani bunu gerçekten karar verdik yani.
Yani 12'ye kadar tın demedi. Zil hiç ötmedi.
He.
Dedik ya, dedik bu Feke Barajı'na ne oldu? İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Ondan sonra almıştık.
Yo, bir defa daha gelmiştik hatırlıyorsan. Yine su çekiliyordu.
Ama bu avlak yerimizde hiç böyle olmamıştı.
Ha.
Bu avlak yerimizde verim iyiydi her zaman.
Ama ha.
İlk defa böyle bir bu avlak yerimizde bir şeyle karşılaştık. Ondan sonra 12'den sonra dediğin gibi su yükselmeye başlayınca balık yürümeye başladı.
Güzel vuruşlar aldık. Tabii bir menge gibi değil.
Bu ara
Büyük vuruşlar alamadık suyun dengesizliğinden dolayı.
elimizden gelen her şeyi denedik. Özellikle Mustafa Hocam, Özça inanın sabaha kadar mücadele ettiler. Ben çekim yapamadım. Ben saat 12.30 gibi istirahate çekildik biz <laughs> Ertuğrul'la. Onun için çekim yapamadım ama sabahki çektiğim videoda aldığımız sazanı ve diğer burnu sinirleri gördünüz. Evet dostlar, yeni hafta nerede oluruz inşallah? Hafta içi önce bir kanalları deneyeceğiz.
Abi hafta içi evet.
Yağmur yağdığı için kanallara gidememiştik. Ama bu sefer inşallah hava açık gösteriyor. Kanalları bir deneyeceğiz hafta içi. Hafta sonu ise
Hafta sonu Menge'ye gitmeyi planlıyoruz abi, bir aksilik çıkmazsa.
inşallah bakalım. Ondan sonraki ayın 16'sından sonra da tatil başlıyor. Bir hafta bize okullar tatil. O tatil döneminde inşallah Antep'e gidip Fırat Irmağı'nda şabut balığı avlamayı düşünüyoruz. Uğur kardeşimiz bizi davet etti Antep'e. İnşallah onun davetine de icabet edeceğiz. Evet dostlar, bir sonraki balık avımızda görüşmeden önce
TÜRKER Manga abone olmayı unutmuyoruz.
evet, abone olun, mutlu olun, bizimle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.